Öncelikle şunu söylemek isterim. Galatasaray fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir toplumdur. Ve değerlerinde her şeyi sorgulamak ve eleştirmek vardır. Fakat Galatasaray'ın değerlerinde aynı zamanda da bir üslup vardır. Bu üslup bizim için çok önemlidir. Çünkü bizi diğer toplumlardan, diğer kulüplerden ayıran önemli bir faktördür. Onun için bu üsluptan hiç uz- uz- uzaklaşmadan e, sorgulanmayı, eleştirilerin hepsini saygıyla karşılayan bir başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım da aynı değerleri benimle birebir paylaşıyorlar. Son günlerde olan, gelişen bir takım olaylar Galatasaray Spor Kulübü'nü ve Galatasaray Başkanlık makamını yıpratmak amaçlı Galatasaray'ın hiç alışık olmadığı bir üslupla kullanılmaya çalışıyor. Hepinizin şunu bilmesini isterim. Galatasaray başkanlık sistemidir. Rahmetli Ali Sami Yen kurucumuzun döneminden de gelen. İçinde tartışır, konuşur ve kararı son olarak seçilen başkan verir. Ben bu başkanlığa aday olurken çok zor kararları vermem gerektiğini biliyordum. Bunu da kişilere sevgi veya sevgisizliğim üzerinden değil, içimdeki Galatasaraylılığın vermiş olduğu o anki Galatasaray için en doğru yön olan kararı vermeye çalışıyorum. Bunun bedelini de beni seçen üyelerimiz karşısında hem hesabını hem de bedelini ödemeye, hesabını vermeye hem de bedelini ödemeye her zaman hazırım. Ama asla Galatasaray başkanlık makamına hakaret edilmesini, Galatasaray kulübüne zarar verilmesini kabullenmem. Onun için herkes, bila istisna herkes bunu yapan kendini sorgulasın ve çeki düzen versin. Bu vesileyle sizlere sorularınız için söz vermek istiyorum. Sizlerle bunu paylaşmak isterim ilk önce. Evet, buyurun Serhan Bey.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Özellikle
Serhan Bey.
Serhan Bey, bir saniye.
Başkanım, Demirören Haber Ajansı'ndan Serhan Türk. Şunu sormak istiyorum. Fatih Terim'in gidişi çok olaylı bir şekilde oldu. Ee, son mu verildi görevine yoksa karşılıklı anlaşmayla mı oldu? Bir de şunu sormak istiyorum bununla beraber. Ee, Fatih Terim görevdeyken başka bir hoca arayışına girdiniz mi? Ee, Torrent'in gelişi de e, bu akşam geliyor. Torrent de geliyor. Ee, yani birbirleriyle bağlantılı mı? Bunu sormak istiyorum.
Ee, Birincisi, birinci sorunuza cevap vereyim. Bence hiç olaylı olmadı. Seçim dönemi de söyledim. Fatih Hoca ilk önce benim için çok sevdiğim bir kişi. İkincisi çok iyi bir Galatasaray Divan Kurulu üyemiz. Üçüncüsü teknik direktör. Bu konuda da birlikte çalıştığımız gibi yollarımızı ayırmamız da son derece Galatasaray'a yakışır bir şekilde aramızda oldu. Bu yüzden de buraya çıkarıp sizlerle konuşmak istedim. Çünkü hakikaten bununla ilgili gördüm ki bizim yapmış olduğumuz resmi açıklamalar yeterli olmuyor. Ee, bu konuyu uzatarak Galatasaray'ı yıpratmak adına ciddi bir e, iletişim çalışması yürütülüyor. Bizim hocamızla aramızda son derece hep çalıştığımız günden itibaren birlikte çalıştığımız eskiden de olan son derece Galatasaray'ı ikimiz de çok iyi tanıyoruz. Son derece Galatasaray'a yakışan e, konuşmalar oldu. Hepimiz Galatasaray'ın iyiliğini istiyoruz. Ama sonuçta ben başkanım ve Galatasaray için en doğru kararı vermek yükümlülüğünde olan ve bu iş için üyelerimiz tarafından görev verilmiş kişi benim. İkincisi hocamızın yerine, hocamız görevdeyken bir hoca ile görüşmedik. Ama Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın futbol paydaşlarıyla ilişkisinin olması ve sürekli iletişimde olup görüşmesi son derece normaldir. Bunu da Fatih Hoca özelinde söylemiyorum. Herhangi bir hoca görevdeyken de yapabilir, görüşebilir. Ben bugün birçok kulüp başkanıyla, birçok teknik direktörle, birçok futbolcuyla da ilişkilerimiz var, görüşüyoruz. Futbol dünyası çok e, sürekli değişen, çok dinamik bir dünya. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Aynı zamanda aynı şekilde teknik direktörler de e, başka teknik direktörlerle görüşüyor. Bu son derece normal. Bu görüşmeler de normal. Gizli saklı görüşmeler de değildir. E, ve Galatasaray için de her zaman en doğru kararları almak benim görevim olduğu için de en doğru kararları vermek adına da tüm futbol paydaşlarıyla görüşmem de son derece normaldir.